Tekstil sektöründe enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik odaklı teknolojik gelişmeler her geçen gün daha fazla önem kazanıyor. Peki tekstil sektöründe yeni nesil buharlama teknolojileri nedir, avantajları nelerdir?
Tekstil sektöründe baskılı kumaşların boyar maddelerinin kumaşa bağlanması için kullandığımız temel yöntem. Bu yöntemin temelinde baskılı kumaşın belirli bir süre doymuş buhar atmosferinde kalması gerekliliği var. Daha önceki yöntemlerde öncelikle buhar bir başka kazanda elde edilir. Bu makineye kadar taşınır, bu makinede uygun şartlara getirilir, kumaşın üzerine gönderilir ve bir miktar soğuduktan sonra hala buhar fazında bacadan atılırdı. Yeni yöntemde ise buharı kendi içinde üretiyoruz. Kendi içinde ürettiğimiz buharı bacadan atmadan tekrar ısıtıp, tekrar yıkayıp, tekrar şartlandırıp içeride kullanmaya devam ediyoruz. Bu bize ne kazandırıyor? Çok büyük bir enerji kazandırıyor.
Yeni nesil buharlama teknolojisi daha az enerjiyle daha canlı ve çevreci üretimler yapmayı mümkün kılıyor.
Türk mühendisler tarafından üretilen bu yeni sistemde daha fazla boyar maddeyi kumaşa bağladığımızda çevreci bir ürün elde etmiş oluyoruz. Eski nesil bir buharlama makinesinde tükettiğiniz enerjinin %20'siyle çok daha canlı, çok daha net üretimler gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca bir yıkama durulama prosesi var. Yani kumaşın üzerinde kalan bağlanmamış boyar maddelerin kumaşın üzerinden atılması için bir yıkama prosesi var. Çok daha az suyla, çok daha az enerjiyle, çok daha az kimyasal kullanarak çevreyi çok daha az kirleterek sonuca ulaşıyoruz. Bu makineden ülkemizde yaklaşık 2000 tane var. Bu 2000 makinenin yeni nesil buharlamayla değiştirilmesi halinde yaklaşık 1,5 milyon kişilik bir şehrin bütün enerji ihtiyaçlarını karşılayabilecek enerji elde edilmesi söz konusu.